Merhaba mobilya takipçileri, İnegöl Mobilya Vadi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere Avon düğün paketimizi tanıtacağım. Öncelikle yatak odasından başlayalım. Yatak odamız gardırop, iki komodini, karyolası ve şifonyerinden oluşmaktadır. Yatak odamızın karyolası bazalıdır. Şu şekilde göstereyim sizlere. Geniş hacime sahip bir bazası mevcut. Karyolada yan travers tahtaları ve başlık kumaş renkleri istenilen renk yapılabilmektedir. Yatak odamızın özelliği Amerikan ceviz kaplamadır. L E D flaşör askılıkları mevcuttur. Gayet işleri kullanışlı, iyi dizayn edilmiş bir gardıloptur. İçerisinde seyyar rafları mevcut. L E D flaşörlü yine. M D F boyalı bir üründür. Gardırobumuzda temperli cam dediğimiz şeffaf cam. İsterseniz komple uygulanabiliyor. İsterseniz ahşap devam edebiliyor. Veya bu şekilde orijinalinde de satın alabiliyorsunuz. Gayet kullanışlı iç fonksiyonları mevcut. Şu şekilde. Bütün malzememiz akıllı fren sistemlerinle donatılmıştır. Şu şekilde. Devam edelim. Yemek masamız sekiz kişilik bir yemek masası. Normalde altı kişilik ama biz bunu burada karşılıklı üç tane sandalyenin yan yana geldiğini gösterebilmek için ve diğer iki yana, iki ba-, baş tarafına sekiz kişinin rahat kullanabileceği bir yemek masası mevcut. Yine üstü Amerikan ceviz kaplama. Konsolu da dört tane aynası mevcut ve güzel dış hatlara sahip bir ürün. İçleri de gayet kullanışlı ve fonksiyonlu. Şu şekilde gösterelim. İçinden çıkan kaşıklık, çatallık bölüm mevcut. Yine bu ürünümüzle kombin ettiğimiz Koltuk takımımız bir adet dörtlüsü mevcut. Şöyle gösterelim. Dörtlü ve üçlüden oluşmaktadır. Bir adet de berceli vardır. Ee, iki ürünümüz de yataklı. Dörtlüsünde sırt mekanizması mevcut. Sırtlar geri gelip bu şekilde açıldığında geniş bir yatak oluyor. Yine istediğiniz renklerden seçip istediğiniz döşeme rengini bize yaptırabiliyorsunuz. Şu şekilde. Ayak boya cila renklerini de değiştirebiliyoruz koltuk takımlarımızda. Kesinlikle tavsiye ederim. Güzel günlerde kullanın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.